Nasıl bir şey? Bir baksın. İşte bak şimdi ne? Ama bak fosforlu babuşları
Bir saniye, bir saniye. Öyle mi?
Evet. İnek.
Çok hızlı gidiyorlar ya.
Osman bu sene oğlan 50-60 tanesi körpe mesela.
Konyaaltı deyince ilk önce akla turizm, deniz, plaj geliyor ama Konyaaltı'nın bir de yayla tarafı var, köyleri var. O köylerde de hem tarım faaliyetleri hem hayvancılık faaliyetleri hala günümüzde son derece etkili bir şekilde devam ediyor. Konyaaltı sınırları içerisinde yetiştiricilerin yetiştirdiği 22 bin baş küçükbaş hayvanımız var. Ve bunların bazı ihtiyaçlarının giderilmesi, köylüler tarafından giderilmesi zorlukla oluyor. Tanımlı programlı aşıların ücretlerini biz ödemek suretiyle bir destek uygulamasına başladık. Bu uygulamamızda da Türkiye'de birçok belediyede örnek olduk. Hemen onun arkasından bir diğer ihtiyacı fark ettik. Dış parazitlere karşı bir banyo ihtiyacı. İlaçlı bir suyla bütün hayvanların ilaçlandığı bir banyo. Bunları hemen satın aldık ve köylünün hizmetine sunduk.
Bu başkan geleli beri aşılarımız ücretsiz şekilde yapılıyor, ilaçlaması yapılıyor. Desteklemelerimiz oluyor. Aşağı yukarı 2,5 sene, 3 senedir yapılıyor. Yaylamızda tohum atıldı. Yonca tohumu, gübre atılıyor. Biz ne zaman ilaçlamak istersek o zaman geliyor. Yani senede iki sefer zaten var da. Yani biz şu 2 ay içinde mesela bir ilaçlama yapalım desek gönderiyorlar, geliyor, ilaçlıyoruz. Biz daha önceleri kendimiz satın alıp ilaçlar yaptırıyorduk. Paramız oluyordu, olmuyordu. Olmadığı zaman sıkıntı yaşıyorduk. Ama şimdi ücretsiz gelince tabii bizim için büyük bir avantaj oluyor.
Önceleri kendimiz yapıyorduk. Şimdi Semih Hasan 3 senedir ücretsiz aşı yapılıyor. Yemlik verdiler. İşte yaylalarımıza tohum attılar, gübre attılar. Şeylik, kölgelik yaptılar. Biz onlarla memnunuz yani.
3 senedir falan bu aşı yapılıyor. Evveli parayla yapıyorlarmış annemgil. Hani parayla olduğunda bazen sıkıntılı oluyormuş. Bazen hani mahdut durumu olarak. Ama bu ilaç geleli beri hani 3 senedir ücretsiz olduğu için bizim için gayet iyi. Yani memnunuz Semih Başkan'dan. Memnunuz yani. Yaylalarımıza gübre attı, tohum attı. Yani geleli beri memnunuz Semih Başkan'dan yani. Yardımcı oluyor bize. Olmuyor değil. Yani bütün çobanlara yardımcı oluyor. Yani eksik etmiyor. Geliyor, ziyaret ediyor bazen çobanları. Yani memnunuz. Yemlik verdi iki tane. Gayet memnunuz yani Semih Başkan'dan. Bir sıkıntımız yok.
2019'dan beri Semih Esen Başkanımız geldiğinden beri bize aşı desteği parasız olarak veriliyor. Öncesinde de şey olmadı hani, o şekilde veriliyor. Parazitlere, hayvanlarımızın parazitlerinin şeylerine gelip bakılıp yardım ediyorlar.
Bununla ilgili 2-2,5 yıldır aşılarımız ücretsiz olarak verilmektedir. Yemlikler verildi akıllı. İlaçlamalarda destekler veriyorlar. Bit parazitlere karşı her türlü yardım imkanı sağlıyorlar. Büyük bir avantajı oldu aynen, sağladı. Çünkü yılda bayağı bir bakım, ilaçlama şeyleri oluyor ve sağladı yani. Belediyemize teşekkür ediyoruz.